Şimdi bir de böyle bir kaygıyla gelen veli grubum var. Özgül öğrenme için söylüyorum. Hocam benim çocuğum yazarken berbat yazıyor. Yazılar havalarda uçuyor. Hiçbir yazdığı okunmuyor. Sanki beni hiç dinlemiyor.
Hı hı.
Hocam bu çocuk okurken kelime ekliyor. Ya eksik okuyor. Ben ne yapacağım? Bu çocuğun akademik başarısını nasıl düzelteceğim? Ya da düzeltebilir miyim? Ya da bu çocuk sosyal hayatına devam edebilir mi? İçeride bir işi olur mu? Evlenir mi? Çocuğu olur mu? Akışı nasıl yakalar?
Ne kadar çok kaygı, değil mi?
O kadar çok karga, yani kaygı karmaşası yaşıyor ki.
Evet. Evet.
Siz ne söyleyeceksiniz bu konu hakkında?
Evet. Yani öncelikle otizm evet bir iletişim bozukluğuydu ama bu, e, özgül öğrenme güçlüğü de bir nörolojik bozukluk. Dolayısıyla çocuk nerede tıkanıyor? Önce bunu keşfetmekte fayda var. Çünkü beyin öyle bir sistemle çalışıyor ki o sistemde bir tık bozulma olduğunda bu bize çok farklı bir şekilde çıktı halinde geliyor. Örnek veriyorum, bilgiyi gördüğü anda mı sistem çalıştıramıyor? Ya da bilgiyi gördü, bir şekilde algıladı, içeride işlemleme yaparken mi bozuldu? Ya da aldı bilgiyi, doğru gördü, doğru anladı her şeyi. E, işlemleme de çok güzel gerçekleşti ama çıkarken yanlış çıktı. İşte tüm bunları aslında tespit etmek lazım. Yani, e, çocuk okuduğunu mu yanlış okudu, yoksa doğru okudu da yanlış mı yazdı? Bütün bunların aslında özel eğitimde çok büyük önemi var. Çünkü bunları tanımlayıp keşfetmezsek nerede, hangi noktada yardımcı olacağımızı aslında tam anlamıyla bilemeyiz. İlk başta hani nerede ne hata var onu yakalamakta fayda var.
Ee,